Merhaba, ben Sertaç Taşdelen. Ben bir internet girişimcisiyim. Son 2 senedir de bir tasarımcıyım. Ben çok genç yaşlardan beri sanatın içindeyim. Hem üretim hem de aslında bir nevi koleksiyonerliğin başı. Çocukluğuma dayanan bir hikaye bu. Ben çok küçüktüm, o zaman herhalde 5-6 yaşlarındaydım. Dedem Burhanettin Gündoğan bana bir fotoğraf makinesi hediye etmişti. Ben de onunla oyuncak gibi oynuyorum. İşte bulduğum şeylerin fotoğrafını çekiyorum. Sonra biz bunu bizim Ankara'da Seyran Bağları'ndaki fotoğraf stüdyosuna tab ettirmeye vermişiz. Sonra fotoğrafları almaya gittiğinde bir bakmış benim çektiğim fotoğraflardan bir tanesini fotoğrafçı kocaman büyük baskı almış, cama koymuş. Annem demiş ki ya bu ne? Bunu Sertaç çekmedi mi? Ya evet işte bunu bu çocuk mu çekti demiş adam. Evet. Ve benim aslında bir nevi işte sanatla, fotoğrafla, resimle tanıştığım yıllar. Tabii şimdi koleksiyonerlik dediğin zaman bu arada bir iş almaya benzemiyor. Daha önce almış olduğum işleri bir tarafa bırakıp bir koleksiyon teması belirledim. Kendi içimdeki aslında yolculuğu anlatmaya çalıştığım, toplumla ilgili, kendimle ilgili kimi sorulara cevap aradığım bir tema. İnsanoğlunu insanoğlu yapan ana değerler üzerine veya sorular üzerine kurulu bir şey. Yaşam ve ölüm var mesela. Kainat var. Doğa var. Kadının toplumdaki yeri var. İşin tabii bir de coğrafyasal tarafı var. Bizimki sadece Türkiye Cumhuriyeti. Bir de bu sanatçıların hala ben işlerini aldığım esnada iş üreten aktif genç sanatçı olmaları. Genci ben burada bir yaştan ziyade bir beyinsel durum olarak tanımlıyorum. Uzun vadeli bir hayalim var. O da şu. Ben Ankara'da Seyran Bağları Mahallesi'nde doğdum. Dedem oraya bir apartman yaptırmış. Ve mahalleme böyle bir sanat koleksiyonunu yarın bir gün götürmek ve bunu da dedemin 1959 yılında yapmış olduğu binada yapmak istiyorum. Size koleksiyonumdaki bazı eserlerden bahsetmek istiyorum. Metin Alper sadece buna benzer çeşitli formlarda mermer kullanıyor. Burada doğanın aslında beklenmedik formlarını karşımıza çıkarıyor. Bana hem estetik olarak hem de felsefi olarak çok yakın hissettiğim işlerden bir tanesi. Burada da Çağla'nın bence kainat ve insanoğlunun birbiriyle olan ilişkisini anlattığı son derece soyut, farklı yorumlara sebebiyet verebilecek olağanüstü işini görüyoruz. Ahmet Doğu burada doğada aslında son derece belki önemsemediğimiz basit bir şeyin dünyada, hayatımızda ne kadar büyük önem taşıdığını irdelediğimiz bir iş. Burada da benim yapmış olduğum ST01 adını vermiş olduğum sandalyeyi görüyoruz. Bu sandalyenin de hikayesi hayata ve kadere teslimiyeti anlatıyor. O yüzden tek bir çizgi halinde devam eden bir yapı var.
Mehtap Baydu burada kendi sırtından almış olduğu bir kalıpla son derece kırılgan bir malzeme olan porselen bir eser meydana getirmiş. Olağanüstü bir sanatçımız. Koleksiyonumun ilk işi Ayşe Uluçay'ın I Am Not an Artwork adlı işi. Kendi varlığını hangi tanımlamalar üzerinden yapması ya da yapmaması gerektiğini sorguluyor. Günnur Özsoy da günümüzdeki güzellik ve estetik kavramlarını soyut olarak acaba nasıl yorumlayabiliriz diye yola çıkıp son derece felsefik ve düşünsel bir yolculuğa alıyor bizi. Burada görmüş olduğunuz her bir küçük kare aslında bir zar. Rastgelesellik diye bir şey var mı? Yoksa acaba her şey yazılı mı diye çok derin bir soru soruyor. Ayşegül Süter aslında vücudumuzda var olan organlardan burada ilham alıyor ve mikroskopta görmüş olduğu bu küçük yarı cansız organizmaları acaba biz estetik bir materyalle günümüz dünyasına alsaydık bize ne çağrıştırırdı sorusundan yola çıkıyor. Koleksiyoner demek bir şeyi toplayan kişi demek. Ben de konuya bu kadar naif, bu kadar belki işte herhangi bir personayı satın almak yerine sevdiğim bir sanat eserini ben bununla daha yakın bir ilişki kurmak istiyorum, ofisime, evime koyayım diye başladığım bir sevgi hikayesi. Bir aşk hikayesi. Dolayısıyla aşkın hayatımızda ne kadar yeri varsa ya da olmalıysa sanatın da koleksiyonerliğinde olmalı. Konuya biraz daha böyle sevgi ve aşkla yaklaştığımızda aslında bizim de bu işin çok büyük bir parçası olabileceğimizi düşündüğümüz bir yer. Koleksiyonerlikle eve, ofise bir sanat eseri almak arasında bir fark var. Bir teması olması gerekiyor diye düşünüyorum ki bu bir bütünsellik arz etsin. Kişinin kendi yolculuğunda merak ettiği ana başlıkları toplaması. Mesela demesi gerekiyor ki bence toplumsal politik olaylarla ilgili işler toplayacağım. Sadece sürrealizm akımının sanatını toplayacağım. Ya da diyebilir ki ben sadece şu sanatçının işini toplayacağım. Ama bir yol planı. Bu yol planı değişebilir. Bu yol planı gelişebilir. U dönebilir. Ama en azından bir plan dahilinde yola çıkması bence o koleksiyonu koleksiyon yapan, o kişiyi de eve resim, heykel, müzik vesaire alan kişiden koleksiyonere çeviren bir aslında yol planı, bir reçete. Bir sanat yolculuğuna, bir koleksiyoner yolculuğuna başlayacak kişi maddi değerinden ziyade kendi yolculuğundaki hikayeyi düşünmeli. Bu bir üniversite öğrencisi olabilir, 22 yaşında olabilir ya da 60 yaşında olabilir. Çok fark etmez. Tabii ki bu bir bütçe meselesi. Yani iyi sanat eseri pahalı Kötü sanat eseri ucuz mu? Asla böyle bir şeyden bahsedemeyiz. Bu kişinin o sanat eseriyle ilgili kurmuş olduğu ilişkiye bakar. Şimdi sen gidip tabii bir Picasso ile de ilişki kurabilirsin, satın alamayabilirsin ama o senin ilişki kurmana engel değil. Ama yarın bir gün üniversiteden yeni mezundur, öğrencidir, oraya bir iş yapmıştır, ufacık bir şeydir. Onun yerine bunu tercih edebilirsin. O yüzden aslında çok korkulacak rakamlara gelmeden kişinin günlük bütçesi arasında bir küçük yapabileceği tasarrufla sanat eseri sahibi olabilir.